मेरे मेरे को को प्यारा प्यारा सब कहते हैं गलत है you <laughs> बात बंद बनना है तो बात बंद छोटे थोड़ा सा कमी क्राइम हम देख रहा क्या अफवाह द्वारा The а есть подарим бургом фонтанчик с черным дельфином И в жизни ведь лишь раз его навозила Всем тем, кто проходили его мимо Фонтанчик с черным дельфином предстоит Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi? Ne yaptınız beni ben? <laughs> hey Joker! Hey Joker! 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 Hey, hey. hey. şey yaptı ki yaptığına kendi bile inanamadı. Beyin bedava dedirten olay görenleri şaşkına çevirdi. <laughs> Kanka şu, şu camdaki kim ya? kim? Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lan oğlum salak mısın sen ya? Al. <laughs> Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım kurut beni al içeri.

Despacito, despacito Ram, pam, pam, pam que te quiere, su te quiere Despacito, despacito seni sevdim çok saçma. Çok saçma ulan buradasın dokunamıyorum çok saçma içim gidiyor. Sarılamıyorum çok saçma. Ya ben? Ya ben? Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim insan... Bak salak şimdi fitesi bir al yavaş yavaş yürü. Tamam Hadi. baba. Ulan salak nereye? Ulan güneş bir gel. Baba yürü dedin. Ya. Allah ya. seni ben hani vesile şerapsız ben arabayı yürütüyorum. Delio beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keniz keniz. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn. Herkes beni kullanıyor ama beni daha çok seviyorlar. Siz yokken ben vardım. Benim adım yeterli. Ama beni bozdum. <laughs> <laughs> oh, no, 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 no. <laughs> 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 hey, hey. She say, Do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. She say, Do you? love it's not even summer. Why did you DJ keep on playing Summertime Sadness? After we go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. <laughs> Hocam bize bak öldürecek. Efendim? Bir seni sevdim çok saçma. Çok saçma ulan buradasın dokunamıyorum çok saçma. içim gidiyor? Sarılamıyorum çok saçma. Ya ben? Bana sana bize mermi gelebilir. Avradına her an her şey olabilir. cenaze papaz ışık gelebilir.